Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Bitmap kısmına. Bitmap diyelim. Şimdi burada bir resim var. Bu resmi ben kontrol tuşu ve tekerlek, mouse'daki tekerlekle yaklaştığım zaman bakın burada renkler var. Bir çeşitli renkler var. Sağa sola gittiğim zaman resmin kısımlarına göre bu renkler değişiyor ve en fazla bu kadar yaklaşabiliyoruz. Bunlara bunlar piksellerimiz. Bakın başka renklere gittik. Bu, bu renklerin birleşiminden, bu renklerin yan yana dizilmesinden bir resim oluşuyor. Siz resmi büyüttükçe resmin o e, netliği bozuluyor. Bakın ne kadar yaklaşırsam o kadar netliği bozuluyor. Çünkü bu resimler piksel adını verdiğimiz renklerden oluşuyor. Piksellerin içindeki renklerden oluşuyor. Bu tür bu tür resimler, bu tür dosyalar bitmap olarak adlandırılıyor ve bunlarla ilgili farklı tool'lar var. Şimdi ben burada büyütme yaptığıma bakın. Bu buradaki bozulmayı görüyorsunuz. Şimdi ben bunu sileceğim veya yeni bir dosya oluşturacağım. altı yüze altı yüz diyelim. Bir tane renkli bir şey oluşturmak istiyorum. İç rengi bu şekilde olsun. Şimdi ben buna ne kadar yaklaşırsam yaklaşayım, bakın piksele hiçbir şekilde o, o renklere ulaşamıyorsunuz. Çünkü bunlar vektör objeleri, vektör nesneleri, bunların hepsi matematiksel işlemlerle oluşturuluyor. Köşe noktaları ile matematiksel işlemlerin sonucunda oluşturulduğu için siz ne kadar büyütürseniz büyütün orijinalliği, netliği bozulmuyor. Örneğin bir yazı yazalım. Yazı diyorum. elli yapalım bunu. Bakın yazı yazdım. Ben bu yazıya yaklaştıkça bu yazının köşelerinde köşelerinde burada beyazlıklar var. Bu beyazlıklarla bu yazı oluşturuluyor. Yaklaştık, belli bir yerde netlik var. Belli bir yeri geçince de gidiyor. Burada bu yazı şu anda bitmap özelliği gösteriyor. Siz yazıyı ne kadar büyütmek isterseniz o kadar buradan boyutunu büyütmeniz gerekiyor. Bu şekilde bir ilişki var. Illustrator tarzı programlardaki yazılar vektöre dönüştüğü zaman onlarda böyle bir durum oluşmuyor. Evet, dediğimiz gibi bitmap'lerde Hmm, Piksellerin içindeki renklerden oluşuyor görüntü ya da resim, obje. Vektörde matematiksel koordinatlardan oluşuyor ve vektörel obje büyüdüğü zaman herhangi bir şey yok. Bitmap büyüdüğü zaman da büyüdüğü ya da küçüldüğü zaman kayıplar oluşuyor. Bu kayıplardan dolayı da görüntüde bozulmalar ortaya çıkıyor.